Almanya'nın Duisburg kentinde faaliyet gösteren Almanya Balıkesirliler Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen 18. Balıkesirliler Hıdrellez Şenliği, büyük bir katılım ve coşku eşliğinde gerçekleştirildi. Moers kasabasında 20-21-22 Haziran 2025 tarihlerinde 3 gün süren etkinlik, Balıkesir kültürünü ve Anadolu'nun geleneklerini Avrupa'ya taşıdı. Sunuculuğunu Selin Fidan ve Ramazan Gazan'ın yaptığı şenlikte, Balıkesir'e özgü lezzetler ve halk oyunları, binlerce katılımcıya unutulmaz anlar yaşattı. Şenlik alanına özel olarak getirilen dev keşkek kazanı, BAL-DER Başkanı Ferruh Fidan, Yönetim Kurulu üyesi Celal Onart, TC Düsseldorf Başkonsolosunu temsilen Muavin Konsolos Cevdet Kaya, İstanbul Balıkesir Derneği Başkanı Mehmet Fatih Önsöz ve Şenlik Ağası Samet Hedef tarafından birlikte karıştırılarak tanıtıldı. Şenlik boyunca çocuklar için Nasrettin Hoca tiplemesiyle sahnelenen gösteri büyük ilgi görürken, davul ve klarnet eşliğinde oynanan çiftetelli, Türk ve Alman katılımcıları bir araya getirdi. Özellikle Alman konukların yöresel oyunlara katılması, kültürel kaynaşmanın en güzel örneklerinden biri oldu. Etkinlikte kurulan çadırlarda Balıkesir mutfağına ait yemekler, tatlılar ve el emeği ürünler sergilendi. 3 gün süren etkinlikte sahne alan sanatçılar eşliğinde halk oyunları, halaylar, zeybek gösterileri ve yağlı güreş müsabakaları büyük ilgi topladı. BAL-DER Karesi Zeybek ekibinin Ege yöresine ait performansı izleyenlerden yoğun alkış aldı. Etkinlikte konuşan BAL-DER Başkanı Ferruh Fidan, organizasyonda emeği geçen tüm gönüllülere teşekkür ederek, derneğimizin kadın ve gençlik kolları, bu şenliğin gizli kahramanları. 3 gün boyunca hemşerilerimizi ve misafirlerimizi ağırlamak bizler için büyük mutluluk. Kültürümüzü yaşatmaya devam edeceğiz dedi. TC Düsseldorf Başkonsolosunu temsilen katılan Muavin Konsolos Cevdet Kaya ise, BAL-DER'in bu etkinliği sayesinde binlerce yıllık Hıdrellez geleneğini Avrupa'da yaşama fırsatı bulduk. Bu dayanışma ve birlik ruhu, gurbette hepimize güç veriyor ifadelerini kullandı. Etkinlikte Moers Belediye Başkan Yardımcısı Claudia Van Dijk, Duisburg Belediye Meclis Üyesi Bekir Sipahi, CDU Moers Belediye Başkan Adayı Julia Zupancic, Balıkesir Eski Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu ve Almanya Türk Federasyon KRV Başkan Yardımcısı Kemal Kanıkurumaz gibi isimler de yer aldı. Claudia Van Dijk ve Julia Zupancic'in çiftetelli ve harmandalı oynayan davetlilere katılması, salonda büyük beğeni topladı. 3 gün süren coşkulu etkinlik, pazar günü yapılan yağlı güreş müsabakaları ve geleneksel şenlik ağası seçimiyle sona erdi. Geçtiğimiz yılda şenlik ağası seçilen Samet Hedef, bu yılda unvanını koruyarak 2025 yılı şenlik ağası oldu.